Merhaba arkadaşlar, yine fabrika ortamındayız. Yine gürültülü bir ortamdayız. Halka arz hisselerini takip ediyoruz. Özellikle tavandaki milyonlarca lot alış emirlerini takip ediyoruz. Özellikle Tarkim'i takip ediyoruz. Biliyorsunuz onuncu işlem günü bugün. onuncu tavanını yaptı Tarkim. Halka arz bilgiler profiline teşekkür ediyoruz. Güzel bir yine bize grafik hazırlamışlar. Tarkim arkadaşlar beş milyon lotu vardı biliyorsunuz. Bugüne kadar yüzde yüz elli dokuz kar bıraktı. Bugüne kadar saat öğlen bire kadar on iki elli beş bire kadar yüzde on sekiz nokta sıfır dört el değiştirme oranı var arkadaşlar. onuncu gün tavan ve bugün yüz on bin lot satış gerçekleştirilmiş. Gayet güzel arkadaşlar. Tavanda alım bekleyen lot sayısı iki milyon dokuz yüz bin lot. Tarkim şu an tavanda alım emri bekliyor. Gayet güzel. Hani biz acaba bugün Tarkim'de bir sıkıntı olur mu, bir şey olur mu diye beklerken olmuyor. Tarkim güzel. Ayakta durmayı bildi. Bakalım arkadaşlar. Bir önceki videomuzdaki yorum, yorumumuz gibi, uyarımız gibi aman diyelim. onuncu günde de artık tavana alış emri girmeyelim arkadaşlar. Adrageo kırk milyon lot tavanda alış emri var. Şu ana kadar yüzde bir oranında el değiştirme oranı var. Güzel. Reeder Teknoloji şu an tavanda yüz elli dokuz milyon lot alış emri var arkadaşlar. Harika. Öyle Reeder kolay kolay bozacağı benzemiyor. Ya her seferinde söylüyoruz ama yine söylüyoruz. O üç kamera falan filan demek ki hikayeymiş. Beğeniyor herkes. yüzde sıfır nokta altmış altı oranında el değiştirme oranı var. Güzel. Hatsan Gemi İnşaat'da ikinci tavanını yaptı bugün. kırk üç milyon lot alış emri var tavanda. sıfır nokta otuz dokuz oranında el değiştirme oranı var. Güzel arkadaşlar. Biz takip edeceğiz. Bakalım gün sonuna kadar nasıl bir performans olur? Nasıl değişik bir durum olur mu? Sizlerle paylaşırız. Tabii ki Simit Sarayı'nın da hangi gün işleme başlayacağı hakkında henüz bir bilgi yok. O da geldi mi yine sizlerle paylaşırız. Yoğun bir gün. Pazartesi ilk işlem günü. BIST yüz endeksimiz aldı başını gidiyor. Gayet güzel. Bakın sekiz bin iki yüz otuz dokuz olmuş. Gayet iyi. Tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Biz buradayız. Tekrar haberleşiriz.